Sen onun sesini kapat. Telefonlar sessizde kalsın. Tamam, gördüm.
Değerli izleyenler, bir kent için sivil toplum kuruluşları, esnaf odaları, sendikalar son derece önemli kuruluşlar. Biz de Velhasıl Gazetesi ve Bandırma Manşet internet sitesi olarak bu genel kurulları sizler için yakından e, izliyoruz. Pazar günü de Bandırma Şoförler ve Otomobilciler Odası'nın genel kurulu yapılacak. E, bu odada Bandırma'nın en önemli sivil toplum kuruluşlarından biri. Yaklaşık dokuz yüz elli civarında üye oy kullanacak. Üç başkan adayı var. Halen mevcut başkan Sayın Osman Çapar. Az önce canlı yayında konuk ettiğimiz Sayın Ali Acar. E şimdi yanımda diğer başkan adayı Sayın İbrahim Başçı bizlerle birlikte. İbrahim Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
E, şimdi şuradan başlayalım. Bir kendinizi tanıtır mısınız izleyenlerimize? İbrahim Başçı kimdir?
Ee, İbrahim Başçı bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlu, Kayseri Akkışla doğumlu olup e, lise mezunu olarak e, öğretim hayatımı bitirmiş bulunmaktayım. E, bin dokuz yüz doksan birden bu tarafa Bandırma'da e, ikamet etmek, etmekteyim. Bunların içerisinde e, on dört yıldan beri Bandırma Devlet Hastanesi yanında ticari taksim var. Onda çalışmakta bulunmaktayım.
Evet, siz Sayın Osman Çapar'ın yönetim kurulundasınız aynı zamanda. Neden aday oldunuz? Bu yönetim içinden başkan adayı olarak çıkmayı neden düşündünüz?
Şimdi biz iki bin on sekizde olan seçimlerde biz aktif olarak yönetimde yer aldık ve diğer bir arkadaşımız Özden Uysal'la Bu süreçte dört yıl bize görev verildi. Bu görevde Hazirun'dan bize verilen görev dört yıl süreydi. Bu dört yıl sürede bir yıl yönetimde çok düzenli çalıştık diğer arkadaşlarımız ve Osman Çapar'la. Ama bir yıl süresinden sonra bazı şeylerde aramızda sıkıntılar olmaya başladı. Yönetimsel olarak düşüncelerimiz bağdaşmadı. Ama istifa etmemizi istediler. Biz bu süreçte istifa etmedik. Etmediğimiz için de bize verilen görevin dört yıl olduğunu ve o dört yılın bittikten sonra istifa edeceğimizi söyledik. Zaman zaman kendi aramızda iyi yaptığımız şeyler var, uyum sağlamadığımız şeyler var. Bunları tartıştık, konuştuk ama bugüne kadar geldik. Bu sürece gelmeden önce de Osman Bey'le de, Osman Çapar'la, Sayın Osman Çapar'la konuştum. Ben bu sürecin böyle giderse aday olacağımı kendisine de iki sene önceden söyledim. Bu süreçte de böyle geçti ve biz kendi Sayın Özden Uysal'la beraber yeni bir yönetim oluşturarak Bandırma Şoförler Odası'na aday olduğumuzu açıkladık.
Ee, İbrahim Bey, yeni projeleriniz mutlaka vardır göreve talip olduğunuz için. Biraz e, özet olarak bahsedebilir misiniz?
Şimdi biz bu süreç içerisinde yaşadığımız sıkıntıları biliyoruz. Bandırma'da şoförler odasında çok büyük sıkıntılar var. Bunlar nedir? Projelerimiz nedir? Şöyle bir düşüncelerimiz var. Eksikleri gördüğümüz için burada bir şeyler yapmak istiyoruz. En büyük bir sıkıntı olan bomlu bir çekici. Bandırma kamyoncular için bunu istiyoruz ve en büyük sıkıntılardan birisi Bandırma'da bir akaryakıt istasyonu. Toplumsal olarak bir araya geleceğimiz büyük bir tesis. Yerimiz var odamızın yanında ama nedense bir türlü bunu faaliyete geçirmeye ve hiçbir teşebbüs de olmamış bugüne kadar. Bunun için de biz belirli yerlere gittik, destekler istedik, fikirler aldık. Bunun için belirli toplu kurumsal yerlerle anlaşıp üyelerimizin ihtiyacı olan lastiktir vesaire ihtiyacı olan bütün araçlarımızın daha iyi faydalanabilmesi için toplu anlaşmalar yapmak için araştırmalarımızı yaptık. Bu süreç içinde bunlarla da görüşeceğiz. İnşallah kazanırsak toplu anlaşmalarımızı yapacağız.
İbrahim Bey, peki Bandırma'da ve ülke genelinde şoför esnafı ne durumda? Bir pandemi devam ediyor. Herhalde büyük sıkıntılar var değil mi?
Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Bugün mazotun litresi on dört buçuk lira. Bütün arkadaşlarımızın en büyük sıkıntısı bu. Taksici olsun, kamyoncu olsun, otobüsçü arkadaşlarımız, servisçi arkadaşlarımız, şehir içi taşımacıları, E, en büyük sıkıntılarımız bunlar ve e, yakıtımız çok yüksek, araç maliyetlerimiz, bakımları çok yüksek, lastik alımları çok yüksek. Sıkıntılarımız bundan dolayı çok yüksek sıkıntı, daha bunun gibi çok şeylerimizde sıkıntı var. Bugün bir servis araçlarımızın e, zamanlamaları çok zayıf, e, zamanında gidip gelemiyorlar. Günde iki servis anca yapabiliyor. Taksilerde e, aynı öyle. Bugün e, taksiler bugün ne topluyorsa yarısını e, masraf olarak gidiyor yani.
Evet. Genç bir ekip mi, deneyimli bir ekip mi, e, ekibiniz hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Bizim ekibimiz genç ve çalışmak için bir araya geldik ve ekibimizin içinde her birimden bir arkadaşımız var. Servisçimiz var, otobüsçümüz var, kamyoncumuz var, evden eve taşıyıcımız var, taksicimiz var, Banvit'te ilaçlama işi yapan arkadaşlarımız var, Banvit'te yem kamyonu ve servisi olan arkadaşlarımız var. Hepsinin geçmiş dönemden tecrübeleri var ama hep tek amacımız var. Bandırma Şoförler ve Otomobilciler Odası'ndaki bütün üyelerimize hizmet etmek. Biz de bunun içinde sıkıntıları gördüğümüz için en iyi şekilde hizmet edeceğimizi düşünüyoruz. Bir araya geldik. Böyle bir karar aldık. İnşallah iyi çalışmak istiyoruz ve bu süreçte görev almak istiyoruz.
İbrahim Bey, Bandırma'nın kent içi trafiğini nasıl değerlendiriyorsunuz? E, gerçekten hem şoförler için hem vatandaşlar için herhalde bir Arap saçına durumda dönüştü değil mi?
Evet, şimdi bu süreçte bu sıkıntıyı en çok yaşayan biziz. Bandırma Şoförler Odası ve üyeleri olarak sabahleyin servis çeken arkadaşlarımız, en çok sıkıntı çeken arkadaşlarımızdan bir grubumuz onlar. Hastane yolunda olan bir trafik sorunumuz çok büyük. Karızman Kavşağı'nda olan trafik sorunumuz çok büyük ve şehir içinde de aynı şekilde bu trafik yoğunluğumuz çok fazla. Ama bunun için nedense bir girişimler olmuyor, olmamış, yapılmamış. Yapılıyorsa da biz göremiyoruz yani. Taksiciler için öyle, kamyoncular için belirli saatlerde e, yoğunluklar var. Bunlar için de bir çalışma gerektiğini düşünüyoruz. E, toplu olarak bunların bir toplantılarının yapılması, e, Bandırma Şoförler Odası Başkanı'nın e, önderliğinde sık sık e, toplantı düzenlenip bunu biraz daha e, nasıl rahat eder arkadaşlar diye e, kontrol altına alınmasını e, istiyoruz. E, bu sıkıntıları da biz çektiğimiz için e, en çok bu işi de bizim e, bileceğimizi düşünüyorum.
Evet. Sayın Başçı, e, adaylığınızı e, açıkladınız. Şimdi pazar günü seçim var. Nasıl bir sonuç bekliyorsunuz? Üç adaylı bir seçim.
Üç adaylı seçimde e, tabii ki herkes kazanmak için e, çalışıyor, mücadele ediyor. E, biz de kazanmak için mücadele ediyoruz. Ama tek istediğim e, düzenli ve güzel, e, hayırlısı kiminse ona nasip olmasını temenni ediyorum.
Evet. Peki son olarak şoför esnafına genel kurula bir mesajınız var mı? Ne söylemek istersiniz?
E, Pazar günü olacak seçimlerde e, inşallah sarı listeyle e, seçime gidiyoruz. Bütün arkadaşlarımızı, şoför esnaflarımızı, üyelerimizi e, seçime e, gelmeleri için ricada bulunuyorum. Lütfen gelin, oyunuzu kullanın, e, doğru olacak yere kullanacağınızı düşünüyorum. Biz görev istiyoruz, çalışmak istiyoruz. İnşallah görev verilirse en iyisini yapacağımızı düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ediyorum İbrahim Bey. Başarılar diliyorum pazar günü sizlere ve ekibinize.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Velhasıl Gazetesi ve Bandırma Manşet internet sitesi olarak pazar günü yapılacak Bandırma Şoförler ve Otomobilciler Odası Genel Kurulu'nun başkan adaylarından Sayın İbrahim Başçı'yı Bandırma Gazeteciler Cemiyeti'nde ağırladık. Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz ve hoşça kalın diyoruz efendim.
Teşekkür ederiz.